Bir hayalin projeye dönüştüğü yerdeyiz. Afrika Çat ülkesinde kalkınma projelerimizden tarım projemizin uygulandığı yerdeyiz. Bir yıl önce açılışını gerçekleştirdiğimiz tarım projesi bir yıllık süre içerisinde tecrübeler edindik. Rabbimize hamdolsun bamya, karpuz, patates ve yeşil fasulyede başarı sağladık. Burası şu an için 60 hektarlık bir alandan oluşmaktadır. Hedefimiz bu çalışmayı daha ileri bir seviyeye taşımak, büyütmektir. Güneş enerjisiyle kurduğumuz sulama sistemiyle tarlanın sürekli bir şekilde sulanmasını sağlıyoruz. Bu proje ile 100 aile buradan geçimini sağlıyor. Aileler daha önce almış oldukları eğitim neticesinde hem ürünlerin yetişmesinde bizzat kendileri çalışıyor, yetiştirilen ürünlerle elde edilen bütçenin bir kısmı yeni mahsulün ekimi için ayrılırken kalan kısmı bu aileler arasında taksim ediliyor. Böylece bu topraklarda yoksullukla mücadele eden bu insanlara bir geçim kaynağı oluşturmuş oluyoruz. Kıymetli dostlar, bu güzel işler Rabbimizin yardımı ve sizlerin desteğiyledir. Çalışmak bizden, başarı ise Allah'tandır.